Buyurun.
Yeni dağlığımız.
Lamba çakacağım buraya bakacağım.
Yeni doğacak olan buzağlarımızın yeri. Bir de burası var değil mi? Zümrüt'e bak esas bakıyor.
Onu burayı bir açayım hadi ya.
Zümrüt'e bak nereden bakıyor.
Yine ben gideceğim ha. Vereceğim. Su vereceğim önce bak. Vay anasını.
<laughs> Sayın seyirciler. Kapıyı açsana baba.
Akşam burası şey dolu ya. Heh.
Nereden bakıyor Zümrüt?
Heh. Çizmeyi giyseydik tek. Bu yana oğlum. Bu yana, bu yana, bu yana. Bu yana oğlum. Bu yana, bu yana.
Şahin sen öyle eğitim alamadın mı Şahin?
Bu yana. Bu yana sana. Bu yana.
Bak.
Şahin. Bir kapat. Ne güzel. Hani benim zümrüt kızım. Dur, kuyruğa sallama. Heh. Heh. Gel, bu yana gel. Hadi. <coughs>
Şahin sen çok pisliğe yatıyorsun ha. Bıdık kardeşin nerede Bıdık? Bıdık kardeşin nerede? Gelemedin mi sen?
Zümrüt.
Kardeş nerede kardeş?
Bu yana kızım.
Kardeş nerede? Sürünme.
Bu yana.
Sürünme patici.
Aferin.
Patici. Üstüme atlamak yok. Hayır oğlum.
Aferin.
Hayır. Gel. Geç. Git kardeş çıkart hadi. Kardeşi çıkart. Kardeşi çıkart. Kardeşi çıkart hadi. Hayır üstüme dedim. Hayır. Hayır diyorum. Bıdık. Çabuk. Çabuk yerine gidiyorsun. Çabuk yerine gidiyorsun Bıdık. Çabuk.
Yok iyi iyi. Bıdık kalmış içeride. Bu çıkmış. Hani kardeş çıkarsana. Ne yapıyorsun oğlum sen? Hı? Burada mı kaldın sen? Sen burada mı kaldın? Küçük burun. Çıkamadın mı dışarı? Babam eğitiyor. Yürü Menekşe. Geç Menekşe. Dön Menekşe. Gel. Çıkacak mı? Çıkamadın mı? Çıkamadın mı? Kaldın mı burada? Hı? Bıdık. Küçük burunlu bıdık. Şunun tatlılığına bakar mısınız arkadaşlar? Bu nasıl sevilmesi ya? Evet. Mandalinaları babam böyle yanmasın diye limonu mısır saplarının içine gizlemiş. Kar yağarsa. Annemin perdesi olmuş.
Karalığa baktın mı?
Ha, maydanoz alalım anne buradan salataya doğrarız.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay sizi burnunu yerim.
Ne yapıyorsun?
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Hastalandınız mı siz?
Evet.
Sen hastalandın mı paşam? Sen hastalandın mı oğlum? He, ne? Zümrüt'e bak anne. Benim kızım hastalanmış mı? Hastalanmış mı benim kızım? Benim kızım hastalanmış mı? Hani Zümrüt? Hani Zümrüt? Mamacılarını yerim mamış. Anne ağzı yalamaya bak anne. Ne? Tanıdın mı sen? Bıdık dışarı çıkar mısın? Lütfen Bıdık dışarı çıkar mısın? Bıdık lütfen dışarı çıkar mısın? Çabuk. Çabuk dışarı çıkıyorsun Bıdık. Menekşe.
O niye geliyor biliyor musun?
Geçmiş olsun Menekşe. Geçmiş olsun Menekşe kızıma. Geçmiş olsun benim kızıma. Geçmiş olsun anneciğim. Yoğurdu benim beyaz kafama. Oy oy. Ne? Evet, hayvanlarımız hastalanmış. Geçmiş olsun diyelim. Salgın varmış. İshal olmuşlar. Evet, benim kızım beni özlemiş. Ne kızım? Ne? Ne yavrum? Ne yavrum?
Seni Şahin seni. Seni, seni Şahin hep yaladı üstümü.
Özlemiş seni görüyor musun? Ana.
Baksana hasta mı oldun Zümrüt sen?
Maşallah.
Hasta mı oldun kızım sen? Hii, baktı mı Seyfo seni?
Evet.
Seyfo seni baktı mı kızım? Anne az kafa kaldırmaya bak anne.
Ağladık, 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 korktuk.
Ha, ağladı mı sana?
Çok ağladım, çok.
Uş. Hii, senin sütlerini yiyeceğim ben ya Necip'ciğim. Anne yüzümü yalayacak neredeyse. <laughs>
Ay benim kızım ya.
Ne? Ha bu Neco'ya bak, ha bu Neco'ya. Neco seni internete koyarım bak.
Ehe.
<laughs> Seni internete koyarım ha. Birin o yüzden.
Ay kutu kava diyor. Kutu kava diyor, kutu kava. Abi, abi hocam kız.
Tamam seni de seviyorum. Evet seni de seviyorum.
Bu bunlar sevin, sevin diye geliyor.
He bak. Ne lan?
Yemci.
Yem mi istiyor? Yemin, çu yemin çuvalı pahalamış pahalamış az ya az.
He? He, yine adam diye baban yedi milyar diye bu yeme para verdi diye yedi milyar.
Diyet. yedi milyar.
Gözümün önünde.
Diyet yap diyet. Azıcık diyet yap. Azıcık zayıfla. Yerim onun gözlerini. Uş, beyaz yüzlüm benim. Kadife kafalı oğlum benim. Kadife kafalı oğlum benim. Kadife kafalı oğlum benim. Ne?
Yaptırmış değil mi orada?
Ne? He maşallah. Seyfo senin sırtına battaniye mi örttü la? Hani battaniye giymeyeceksin sen ya? Evet, evet. Hep sevelim. Hep sevilmek istiyoruz. Ne?
Yok, hep sevmeye alışık bunlar.
He, maydanoz da topla. Bıdık, ahır sıcak değil mi bıdık? Dışarısı soğuk.
Bunları sevin diye geliyor.
He.
Oğlum bu gidiyor Menekşe'nin ayaklarını yalıyor, arka ayaklarını.
Ne? Bırak hayır üstü atlamak yok.
Kaç.
Öyle şey sevmiyorum.
Çık.
Öyle şey yok.
Ne istiyorsun oğlum?
Yazı.
Ne istiyorsun? Bura yüksek geldi sana. Geri alalım mı orayı biraz? O sırada. Ucu, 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 ucu. Heh. Anam, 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 anam. Aslan oğlum benim, aslan oğlum. Ahırımın direği.
Aha.
Ahırımın erkeği.
Bir tanecik.
Ahırımın direği. Evet. Akıllı benim oğlum, akıllı. Kıskanıyor, kıskanıyor.
<laughs>
Ne? Kim gelmiş? Kim gelmiş bu? Kim, kim gelmiş bu? Kim gelmiş? İyileştirdim ben kızımı, iyileştirdim. Tamam tamam.
Bak. Bak bak bak.
Açıldı, açıldı. İnşallah, inşallah.
Evet hayvanların altına talaş.
Menekşe.
Bıdık çekil, bıdık çekil.
Allah'ım! Siz benim neyim oluyorsunuz? Arkadaşlarım. Neyim oluyormuş benim bunlar?
Arkadaşı.
Arkadaşlarım.
Yenmiyor kızım o talaş talaş.
Tala şu acıktım ben biliyorum.
Çekil. Bıdık çekil ayağını ezecek. Çekil oğlum.
Bıdık çıktı, çıkar mısın dışarı? Hadi.
Çıkış bu taraftan bıdık. Çıkış bu taraftan. Yürü.
Sevmek istiyor, sevmek.
Sevmek istiyor. Evet, kızımız mı oğlumuz mu? Odası hazırlandı. Oda hazır.
Odamıza bakın arkadaşlar. Burası yeni odamız, ışığı da var.
Tabii.
Ay sıcak olur anne burası.
Sevdin ya orada ışıkta.
Ha duvarı yalamasın yine.
Duvara yaparsın, lamlak çakacağım.
Çünkü yalıyordu ya öncekiler. Buna bak, tam Laz tosunu bu.
Hı hı. He.
Benim kızım doğum yapacak maşallah.
Ben sen yapacak dedim.
Sen bu işten anlıyorsun ha. Veteriner gibi karısın.
Hı hı.
Arkadaşlar anama veteriner dedi ki ineğiniz boş dedi.
Artık veterinere de geçtim.
Annem dedi ki benim ineğim dolu <laughs> dedi.
Boş dedi benim kızım buna. Bilmiyor mu benim kızım, benim bizim yoğurdumuz sütümüz yok. Az bak az bak. Yoğurdumuz sütümüz yok bizim, bilmiyor mu ya?
O danasını yalıyor iyi gidi. Bak.
Yoğurdumuz yok ki ya. Seni yolluyor. Sen gidiyor.
Hiç Sener Bey yoluyası yok ama.
Gidiyorsun sen gidiyor. Seni yollayacağım.
Ha burada yatıyorum sessizce. Ne yapıyorum size?
Yok yolluyorum yolluyorum.
<laughs> Bak bak.
Yollayayım mı oğlum seni? Su içecek mi su?
Büyümüş ama Şahin.
Bu su. <laughs>
Şahin. Ha Zümrüt nereden bakıyor? Maşallah maşallah düzelmiş.
Zümrüt.
Pisliği düzelmiş maşallah.
Zümrüt. Hı hı.
Bayağı çile çekmişsiniz ama.
Çektik. Al. Herkes şahittir ağladı onu.
Hayır, anne bu tekme sallıyor geri.
İstiyor su. İç kızım hadi ağlayacağım da iç diye.
Tekme sallıyor bu geri.
Hmm. İç kızım hadi. İç kızım hadi. Oh. İç kızım hadi. İç Zümrüt'üm hadi. Menekşe bekle sıranı.
Burada zaman karıştırma yeri. Babamın eldivenleri burada. Annem şişeyi oraya hazırlamış biberona.
Soğuk var oğlum, soğuk var. Sen niye burada yatıyorsun?
Kolay.
E, Beyko geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Babam mı yazdı anne?
Yeah.
Şimdi çizmeleri kim giydi lan?
Anne sende çizme var mı? Yok, giymemiş. Kimse giymemiş.
Geç. İşte. Yanlış kovayı vermişim yine.
Ya içmiyor.
Ya. Şahin'in kovasını vermişim.
Aferin sana.
İç olmadı iç. Al Zümrüt. Şu akıllı
Bıdık nereye gidiyorsun? Ahır sıcak değil mi Bıdık?
Gidiyor, gidiyor.
Ahır sıcak.
Gel oğlum hadi gel.
Üşüyor üşüyor.
Gel gel. Gel gel.
Ne onlar oğlum?
Gel oğlum hadi gel. Hani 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 Şahin? Hani Şahin?
Bak.
Ah, burada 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 burada.
Hani Şahin?
Ayaklara bak, ayaklara ayaklara.
Hani burada burada oğlum
Az bak az bak.
Burada, burada oğlum burada.
çok tatlı da.
Kaç hadi. Acıktın mı oğlum?
Git aç da öbürüne çıksın Erbey.
Ha?
Öbürü.
Öteki ne hale gelmiş yağmurda.
Öteki komşulardan fare topluyor.
Çamur çorap olmuş.
He?
Fareci.
He.
Hep fareleri boğuyor.
Hani sen? Ne oldu?
Hadi iç Zümrüt.
Baba arkanda ayağına basarsın ha, geliyor.
İç Zümrüt.
Ne?
İç.
Adam bu daha bak burası da anne Bıdık diyor ki burası da iyiymiş yani bu oda.
İç kızım hadi, içsin kızım hadi. Hadi içsin kızım. İçsin benim kızım, içsin hadi, içsin kızım hadi.
Yatacak mı oğlum orada? Orada yatacak mı? Aha.
İç kızım hadi. Kızım benim oğlum, iç kızım hadi.
Aha. Ne?
Dur, yapma ya, bırak bırak. Bırak bırak yapma.
Ne? Dün öpüşüyordu oradan çıkmış, kafayı sokmuş da.
Hadi suyunu iç, hadi su iç, iç. İç suyunu kızım hadi, suyunu içsin kızım.
Az az.
Hadi kızım suyunu içsin, vereceğim, vereceğim.
Kuzu yemli iyi bu mamayı, kuzu yemli.
Hadi iç. Hadi içsin.
Çekil döver seni orada.
Kızım hadi içsin hadi.
Kapat.
Hadi içsin kızım, iç. İç kızım hadi.
<coughs> Buraya güzel oldu ama duvar boşaldı ya.
Aynen öyle. Yerini buldu her şey. Şunu bir kaldıran da ben gideyim hadi. Bir tane de İsa amcam bize oradan ha. Biri havalı, biri havalı, biri İsa'nın.
Aferin, kafana bir tane geçecek. Bu böyle bir şey vardı da önden basınca kafaya vuruyordu.
Ha. Ondan da var.
Birazdan maydanoz sopaya salataya da koyarız anne.
Sabah burayı hiç açmamışsın sen.
Yok. Çok soğuktu.
Elini kapıyı aç.
Soğuk niye açsın, hayvanlar yeni iyileşmiş daha.
Soğuk.
Burası da açık şey var.
Gel, gel. Su içecek mi?
Lan!
Su içecek mi kızım?
Tut kafasını.
Bu dış kapıyı örtü, örtün mü dış kapı?
Zaten beş altı yok olsa nasıl bakacaksınız?
Aç. Ha?
Anne Mümine abla geldi yirmi baştan fazla varmış. Bayağı satılık varmış şu an.
Ana.
Nasıl bakıyorlar ben bilmiyorum.
Hadi.
Bakıyorlar işte.
Hadi Bıdık sen de git annemin peşine hadi.
Hadi ben gidiyorum.
Koş.
Çık hadi gel.
Korkuyorum ben, gel.
Gel çık hadi çık hadi çık hadi. Yürü.
Gider gider. Anne orayı açayım o da çıksın mı? Gel. Gel Bıdık.
Evet, burayı telle kapatmışlar. Köpek çıkmasın. Gel. Gel Bıdık. Geç. Geç. Geç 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 geç. Nereye gidiyor? Aha kardeş orada, kardeş orada. Kardeş orada, git. Evet, annem e, ahırdaki hayvan gübrelerini fındıklar taşıyor. Fındık ocaklarının dibine koyuyor.
Emine ablaya söyle de iyi kabak tohumu varsa saklasın.
Sen söyle, o duyar seni.
Kabağımızın sırrı gitti. Bu benden gider geliyor.
Arkadaşı.
Şimdi geri geliyor. Hadi oğlum. Hadi. Gel. Hadi gel. Hadi gel.
Öteki geliyor, öteki. Ha uçtu uçtu öteki.
Hadi. Şimdi geri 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 gidiyor.
Tavşan öteki aynı.
Ha? Burası keseyim mi burada?
Saç kurutma makinesiyle kurutalım mı? Bahçeyi bağlamışlar iyice. Şuradan geçeyim. Ne yiyorsun Şahin? Ne yiyorsun? Bismillah. Maydanoz alıyorum. Bayağı soğuk var.
Bu kadar oldu.
Evet, kış ayında en güzel giden şey balık arkadaşlar. Ya somon, ya hamsi, ya mezgit. Bizim burada deniz somonu olarak geçiyor. Çok lezzetli oluyor. Ama böyle ağır ağır güzel güzel tereyağında somonu pişirmek çok önemli.
Annem de burada kış salatası hazırlıyor. Bol maydanoz, kırmızı pancar, yeşil soğan, altı komple havuç değil mi? Altı komple havuç. Böyle. Tarık Bey de buraya ekmek koymuş. Bunu tereyağıyla şimdi yağlayacak. Şöyle çevirelim.
Yıllardır yememiştim.
Yıllardır yemedin mi? Soba niye yanmıyor?
Yanmıyor.
Yo, baksana odun attım ama ben içine.
Ben
Kaç lira?
Evet, gördüğünüz gibi somonlarımı kızarttım. Burada kızarmaya devam ediyor.
O derece yani.